Kemalizm ya da Kemalizm bir din midir e, konusuyla başlayalım. Ben bununla ilgili istersen hocam önce iddiaları ileteyim sana. Sonra sen istersen bilgilerini ilet. Ben birkaç kaynak da var burada. Birincisi e, Andrew Mango'nun Atatürk kitabı Falih Rıfkı Atay'dan bir alıntı yaptım. Ve en önemlisi burada Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu kitaplardan birisinde yatıyor. Din nedir, Kemalizm nedir e, konusu. Aslında bu çok büyük bir programın bile konusu ama başlık başlık gideceğiz ve e, Murat Hocam eğer e, müsait olursa ileriki zamanlarda yine derin derin bu konuları işleyeceğiz. İddia şu hocam. Vakti zamanında bizim Ateizm Derneği'nde e, Sevan Nişanyan bir programa çıktı ve o programda şöyle söyledi. Atatürk, e, aynen onun cümleleriyle söyleyeceğim. Atatürk benim gördüğüm bin dokuz yüz yirmili yıllarda peygamberinin kendisinin olacağı bir din fikriyle oynadı. bin dokuz yüz yirmi yedide yirmi sekizde tüm o dönemin şairleri mecbur edildiler. Ee, yani ısmarlandı şiirler yazmaları için ki Atatürk Ekber, Atatürk Ekber, Atatürk için ezan yazıldı. Ee, aslında ezan değil o, Atatürk için yazılan mevlüttü ama e, yazan da Behçet Kemal Çağlar aslında ama e, orasını bile karıştırıyor ve tarihleri hepten çorba etmiş durumda. Benzer bir iddiayı Sevan Nişanyan'dan çok uzun zaman önce e, Ayşe Hür benim Atatürk e, ve din konusunda yapmış olduğum videoyu izledikten sonra Twitter'da beni de tekleyerek, daha sonra beni teklememişti herhalde. Ateizm Derneği'ni teklemişti. E, ama ben gördüğüm için cevap verdim. Tekleyerek şöyle demişti. Mustafa Kemal Atatürk'ün, ben demiştim ki Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından sonra dini eleştiren kitaplar okumaya başlamıştır. Bu nedenle İslam dini olan bakış açısını değiştirmiştir dedim. Ee, Ayşe Hür buna karşı çıktı. Olur mu dedi. Yani Ruşeni Baykur'un bin dokuz yüz yirmi beşte yazılan bir kitabı var ki onu da göstereceğim yayının içerisinde. Burada o kitabın şeyi duruyor. Ee, Din Yok Millet Var ya da Milliyet vardı galiba adı. Ee, bu kitabı Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi beşte okumuştu. Çünkü kitabın basım tarihi bin dokuz yüz yirmi beş ki bu nasıl bir çık-, çık-, çıkarım onu da bilmiyorum. Bunu söylemesinin nedeni de Sevan Nişanyan'ın bu getirdiği olguya getirmek. Yani yirmi yedi yirmi sekizler. Niye bu dönemler? Çünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulduğu, e, ve faaliyete geçip, e, faaliyete aktif olarak girdiği tarihler yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Ama iddia şu: bir, Kemalizm bir dindir. İki, Diyanet İşleri Başkanlığı da bu dini yaymak için kurulmuştur.
Şimdi e, öncelikle kavramların içini boşaltmak çok tehlikelidir. İnsanlar kavramların içini boşalttığı zaman anlaşamazlar. Yani biri aynı meyveye elma, biri portakal derse ikisi konuştuğunda bambaşka şeyler anlar. Dolayısıyla kavramlar önemlidir. Kavramların içeriği daha önemlidir.
Herkeste bir kavram aynı şeyi düşündürmelidir. Şimdi Kemalizm dindir diyenler ya Kemalizmi bilmiyordur ya dini bilmiyordur. Şimdi ben bir bilim insanıyım. Kavramları yerli yerine oturtmaktan yanayım. Bir kere bir şeyin din olabilmesi için o şeyin metafizik bir inanca dayanması gerekir. Kemalizm ise milli egemenliği tesis etmek ve tam bağımsız bir ülkede vatanları üzerinde yaşayan vatandaşlar, hür vatandaşlar yaratma ideolojisidir. Bir tanesi ideolojidir, bir tanesi inançtır. İdeolojileri, ideolojiler insanidir, insan yapımıdır, fikridir ve arkasında rasyonel bir temel vardır. Bütün ideolojiler için bu doğrudur. İki, e, dinlerse metafizik olgulardır. Yani dinleri insanların yapmadığı, ilahlar tarafından gönderildiği, kimi din işte burada vahye inanır, kimi e, vahiy olmadığına inanır ama yani bir ilah olacak, bir metafizik olgu olacak, bir metafizik kurgu olacak ve din denilen sistem onun etrafında örgütlenecek. İkincisi, dinler tarım çağının üst yapılarıdır. Eğer Marksist terminoloji, terminolojiden gideceksek dinler tarım çağının üst yapılarıdır. Tarım çağının yönetim ve hukuk biçimleridir. İdeolojiler ise sanayi çağının üst yapılarıdır. Ee, ideolojilerin merkezinde insan vardır, insanidir. Dinlerse ilahidir. Dolayısıyla Kemalizmi içerisine birçok şey koyup çıkarabilirsiniz. Belki dönem içerisinde de değişiklikler olmuştur ama bir kere Kemalizmin hiçbir ilahi yönü yoktur. Mustafa Kemal Atatürk'ün de ilahi temsilcilik gibi bir vasfı yoktur. Mustafa Kemal Atatürk hayatını milli egemenliği tesis etmeye adamıştır. Tam bağımsız egemen Türk devleti kurmakla uğraşmıştır. Şimdi bunun ilahi bir yanı var mı? Yok. Dolayısıyla ilahi bir yanı olmayan bir şeyi din demek yani doğası gereği saçma, oksimoron bir iddia. Bunu ister Sevan Nişanyan yapmış olsun, ister Ayşe Hür yapmış olsun. Şimdi bakınız, Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik çok ciddi bir nefret dalgası vardır. Kimler Atatürk'ten nefret eder? Hepimizin bildiği gibi öncelikle milli egemenliğe, hatta insani egemenliğe karşı olan, ilahi egemenlik peşinde koşan halife ve şeriat yanlıları nefret eder. Mustafa Kemal Atatürk'ü bir e, hilafet devletini, İslami bir düzeni yıkmakla suçlarlar. İki, saltanat yanlıları nefret eder. Yani bir ailenin egemen olmasını dileyenler, öyle bir düzeni sevenler Mustafa Kemal Atatürk'ten nefret ederler. Bunlar çok fazla değil. İkinci olarak sosyalistler nefret ederler. Çünkü e, birçok sosyalist komünist Mustafa Kemal'i e, sosyalist bir devlet kurmamakla e, S S C B'nin veya Çin'in, o devrin güçlü süper güçlerinin etkisine girmemekle suçlarlar. Bunlar çok kalabalıktır. Yani ben ilk gardırop devrimcisi lafını sosyalistlerden duydum Mustafa Kemal hakkında. Ama en önemlisi, belki de en çok nefret edenler Mustafa Kemal Atatürk'ten etnik milliyetçiler veya etnik bölücüler nefret eder. Kim? Başta P K K ve yandaşı Kürt bölücüleri nefret eder. Niye bir Türk devleti kurdu? İşte ne bileyim Kürtlere özellik vermedi vesairedir. Ama hepsinden hepsinden daha vahimi e, Ermeni bölücüler ve Rum bölücüler nefret eder. Şimdi günümüzde Ermeni bölücüler ve Rum bölücüler kendi adlarıyla fazla eylem koymadıkları, düşünce ifşa etmedikleri için çok tartışılmıyor. Çünkü bunların büyük bir kısmı düşüncelerini Müslüman veya İslamcı görünüşüyle ya da Kürtçü görünüşüyle yaparlar. Yani Ermeni e, siyaseti veya Rum siyaseti güttükleri zaman söylemlerinin etkisiz olacağını düşündükleri için bunu genellikle e, Kürt veya İslam e, etiketi altında yaparlar. Şimdi bunların hepsi birden Atatürk'ten nefret ederler. Dolayısıyla Atatürk nefretini de hem Kemalist nefrete, Kemalizmden nefrete dönüştürürler, hem de propagandayı onun üzerine bina ederler. Yani şimdi Kemalizme özellikle İslami kesim bir vesayet odağı olarak düşünür. Ama aynı kesim vesayetin daniskası olan bir padişahlık rejimini, bir hilafet rejimini, dini bir rejimi hiç eleştirmez. Hani bir insan ultra özgürlükçüdür. Her türlü vesayete veya vesayet gölgesine karşıdır. Ve o zaman o adamın ilk başta işte bir mutlaki monarşiye, bir teokratik monarşiye reddetmesi gerekiyor, değil mi Ahmet?
Aynen.
Ama bakarsınız orada hiç eleştiri yoktur. Ama Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal'i otoriter olmakla suçlayıp Kemalizmi bir milli egemenlik üzerine vesayet olarak takdim ederler. Ya özellikle dini rejimlerde, yani skolastik çağlar, çağda insani egemenlik yoktu. Bırak milli egemenliği, insani egemenlik yoktu. Egemen olan ilahlardı. İlahlar egemenliklerini din adamları ve hanedanlar eliyle yeryüzünde kullanır. Yani birçok hanedan yeryüzünde bir ilahın gölgesi, oğlu olmakla kendini takdim eder. Bakın bugün e, modern dünyada bile Japon imparatoru, pek kimse bilmez, kendini bir ilahın yeryüzünde görevlendirdiği seçilmiş kişi olarak takdim. Dolayısıyla Kemalizm tamamen insanidir. İnsan egemenliğine dayanan bir düşünce biçimi, davranış biçimi, bir ideolojidir, bir yönetim sistemidir. Ee, iki tane temel unsuru vardır biraz evvel söylediğim gibi. E, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Birinci özelliğidir. İkincisi hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Şimdi Bu iki ilkeden hareket eden bir düşünce biçimini din olarak takdim etmek yani trajikomik bir tepkidir. O da din bak demeye benzer. Diyanet işlerinin kurulmasıyla e, Kemalizmi dinleştirmek e, arasında da hiçbir bağ yoktur. E, bu Diyanet İşleri sürecini bilmeyen veya bilmezden gelen insanların söylemi olabilir. İslam e, dininin kendi özelliği bir, iki, e, Osmanlı'dan devralınan yapı, toplumsal yapı iki. Bu ikisi yüzünden din işlerini organize edecek ve dinin siyasete soyunmasını engelleyecek bir e, yapı kurulmuştur. Bu yapının asli amacı halkı din işlerinde bilgilendirmek ve din görevlilerinin devlet memuru olması halk üzerinde kontrolsüz dini etkilerin yayılmasını engellemektir. İşin açığı bu kadar basittir ve insani. Yani yeni bir din yaratmak gibi falan bir hedefi yoktur. Hiç olmamıştır. Yani bunu nasıl ortaya atıyorlar? Hangi bilgiyle, hangi delille ortaya atıyorlar? Yani bazen kendini bilim insanı olarak lanse eden insanlar da en az dogmatik e, dini değerleri savunanlar kadar somut delil kullanmadan konuşabiliyorlar.
Ee, şimdi aslında söyledikleri birkaç e, somut delil var.
Şimdi beni biliyorsun, ben gerçeğin peşinde olan bir insanım ama gerçeğe ulaşmak için e, ben bilimsel metodolojiyi ve rasyonel aklı kullanırım.
Aynen, amacımız o.
Hayali şeylerin peşinde koşmam. Evet.
Şimdi buranın, bu kitabın on beşinci sayfasında şöyle bir ibare var. Ben de şimdi bir kitap basıp şey diyebilirim. Yani Ke- Kemal Kılıçdaroğlu peygamberdir. Yani e, <laughs> bu Kemal Kılıçdaroğlu bağlar. Yani bayağı ayrı bir mesele. Kemalizm e, ya da Kemalizm ne dersiniz? Bir dindir ki onun en büyük ve ana sıfatlarından birisi de devrimci olmasıdır. Şimdi bu söz benim karşıma sürekli geliyor. Yani Kemalizm bir din, işte Mustafa Kemal Atatürk hayattayken basılmış bir kitap. Cumhuriyet Halk Partisi'nin programı bu. Mustafa Kemal kendisini bir peygamber olarak görmüş vesaire gibi.
Şimdi e, sevgili Ahmet, burada e, aslında üzerinde çok tartışılacak bir şey yok. Bu, bu bir kişinin görüşleri. Dediğim gibi e, günümüzde de var.
A- aynen. Ama,
Yani e, şu andaki devlet başkanımızı işte onu görünce Allah gör, Allah'ı görmüş gibi oluyorum diyen milletvekilleri var. Yani e, bu da basına yansıyan bir söz. Yanlışım varsa e, doğru. Şimdi bu yani ne Tayyip Bey'in ne A K P'nin genelini bağlamaz. Onun için bu, bu yani Kemalizmi şey yapan, adını sen söyle, bağlayan bir metin değildir. Ne yazdığı aslında çok da önemli değil. Dediğim gibi yani e, e, Kemalizm, Kemalizme saldırmak isteyenlerin e, işte gerekçe bulmakta zorlanınca bulduğu gerekçelerden biri.
aynen. Aynen.
Şimdi e, bunu bir din olarak lanse etmek gerçekten e, komik bir iddiadır.
Bunun arkasında hiçbir ciddi somut delil yok. Bunu şeyle çok söylüyorlar. Siz Anıtkabir'e gidiyorsunuz, tapınıyorsunuz. Yahu Anıtkabir'e gidiyoruz, biz saygı gösteriyoruz. Oradaki bir tapınma eylemi değil. Anıtkabir'e gidip bir ölüden medet uman da yok. Sadece Türk milletine egemenlik hakkını kazandıran, armağan eden bir devlet insanına, bir büyüye saygı göstermek var. Ve o arada insanların e, bir araya gelmesi var. Bu dünyada bütün ülkelerde vardır. Bugün Amerika'nın kurucularından George Washington'un anıtı da vardır. Orada da e, benzer ziyaretler yapılırlar, bu kadar kalabalık olmasa da. Bir insan dünyayı din olarak, din e, açısından algılıyorsa yapılan her işi bir dine benzetir e, ve yapılan her eylemi de dini bir ritüele benzetir.